Evet arkadaşlar, şimdi artık satış trendleri grafiğine geçebiliriz. Satış trendleri grafiğine geçmeden önce, yani geçerken yapacağımız işlem nasıl olacak ondan bahsedeyim. Şimdi bu DTO'ları ben bir kapattım. Ben de açık onlar. Order service dursun, product service kapatalım. Bunlar duracak. Şimdi ilk önce bizim bir DTO oluşturmamız gerekecek. Ekle ve bir class. Class'ımızın adı Sales Trend DTO. Sales satış trendlerin DTO'su. Şimdi burada ne olacak? Satış trendi dediğimiz şey bizim işte o ay içinde yapılan satışlar ve kazanılan parayı bir çizgi grafiği şeklinde böyle gösterecek aslında. Bizim burada alacağımız şeyler string month aylar, ardından prop integer toplam satış adeti, sales count kaç adet satış yapılmış ve integer satış adedi ve toplam total amount diyelim. Yani toplam para. Toplam kazanç diyelim. Total amount dedik. Evet, bir tane şey oluşturduk. Bunu amount'u belki şeye çevirebiliriz. Tekrardan bakacağız ona. Bir servis oluşturalım şimdi. Buraya da geldim. Task liste şeklinde sales trend DTO. Get sales trends. Satış trendlerini getir. Tamam. Servisimizin adı da bu. Geldim buraya order service ctrl nokta deyip implement interface dedim. Giderken oraya şuradan şeyi, bu kategoriyi alıyorum buradan. Geldim. Tamamını kopyaladım. Nereye ekledi bizim yeni eklediğimiz şeyi? Buraya eklemiş. Yapıştırdım. Şimdi kızmasının sebebi asenkron olmayışımız. Asenkron oldu. Kızmamız geçti. Biz şimdi bütün siparişleri alıyoruz. Siparişleri alıp biz neye göre sıralayacağız? Order date'e göre sıralayacağız. Ama burada order date'e göre sıralamamızın şeyi şöyle to string deyip yıl ve aya göre sıralayacağız. Yani yıl ve ay. Aya göre sıralayacağımız için bu şekilde sıralama yapacağız. Sıraladıktan sonra şimdi seçeceğimiz şey bizim burada neydi? Sales Trend DTO. Bizim months'ımız vardı. Bu zaten şey grupladığımız şeye göre sıralayacak. Şimdi bir total sales'ımız vardı. Toplam satışımız. Şöyle burayı Bu niye kızıyor? Sales DTO'nun total sales. Bizim sales count'umuz vardı. Pardon. Sales count'umuz var. Şimdi sales count'umuzu nasıl yapacağız? Siparişlerden order items'lara gidip order items'lardan daha sonra oradaki quantity'leri aslında toplamamız gerekiyor. O içindeki oluşan siparişten order'dan order item'a gideceğiz. Şöyle yapalım. Order'dan o ay olanları grupladı. Grupladıktan sonra order'dan order item'a geçip buradaki quantity'leri toplayacak. Buradan gidip quantity'leri toplayacağız dedik. Şimdi onu yaparken sales count'u ne yapıyoruz ilk önce? Order items'a gidiyoruz. Nokta yine sum deyip topla diyoruz. Diyeze x şöyle eşittir büyüktür x nokta quantity gidip toplayıp sales count'a yazıyoruz. Daha sonra bir de bizim total amount'umuz vardı. Şöyle buraya virgül koymadık. Total amount'umuz vardı. Bu ne olacak peki? Z'deki git sum Z nokta, pardon, Z değil de Z mi? Y. Y nokta neyi alacağız burada? Burada yine Y büyük eşittir Y nokta total amount gelip toplasın. Bu ne diyor? Bakın, total amount topladığım zaman decimal oluyor diyor. Sales trend DTO'ya geldim. Buradakinde geldim. Dedim ki sen decimal ol dedim en iyisi. Decimal olarak gelsin. Düzelmedi mi? Düzeldi. Neye göre sıralasın? Months'a göre sıralasın ama çoktan aza doğru değil de azdan çoğa doğru. Order. Sıralayıp listeliyor. Order by. Order by mı? Evet. Order by yazıp sıralayıp bize gönderecek. Bize ne oldu? Ayı gönderdi. Toplam satış adetini gönderdi. Bir de kazanılan parayı gönderdi. Ay bazlı olarak. Burada almış olduk bunu. Kaydettim. Servisimiz çalışıyor. Çok güzel. Şimdi Sales değil mi? Get Sales Trend. Home Controller'a gelip bu işlemi yapalım. Public asynchron task IActionResult get sales trends deyip aldım, açtım. Hemen yapıştırdım try catch'imi. Geldim. X dedim. Hadi bunu yazalım. Return JSON oluştur bir tane new success'i false olsun. Error da eşittir x nokta message olsun. Tamam. Geldim, var value eşittir await alt tire order service nokta get sales trend. Daha sonra return JSON döndüreceğiz burada. New deyip açtım. Success true dönecek. Data'da true true dönecek. Data'da value dönecek. End deyip kapattım. Bak, oluşturmuş oldum. Şimdi ben burada oluştururken indekse geleceğim. İndekse geldim. Son şeyi geldim. Kopyaladım. Şöyle yapıştırdım. Buraya da dedim ki satış trendleri. Şöyle bakalım. Sales trends dedim. Şeyim da bu oldu. Şöyle yakınlaştırayım. ID'm de bu oldu. Sales Trends. Şimdi bizim bir çizgi grafiği bulmamız gerekiyordu. Ben burada aslında ChatGPT'ye bir yazdırdım. Sales Trends'e hani gidip şunları yapsın dedim. Şimdi buraya bana bir şey çıkardı. Gittim baktım. Yani burada datada sadece column'da data 1 deyip yani verileri yazmış. İki tane var bizde. Bizde de iki tane olacak. Bir de bizim aylarımız olacak aslında. Yani sol tarafta bu aylar yazacak. O yüzden bunu çok anlayamadım. Yani data 1, işte birinci data verileri yazıp geçmiş. İkinci data yazmış. Ama burada yazdırdığımda X'e gidip month'ları, ayları yazmış. İşte sales total, bu count, sales count'tu. Bu da total amount'tu. Bunları yapmış. O yüzden ben de bunu aslında kullanmayı tercih etmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de daha düzgün, güzel gözükmesi için aslında. Şöyle kopyaladım. Geldim buraya, alta yapıştırdım. Şimdi nereye gideceksin sen? Home. Home'un içinde Get Sales Trends'e gideceksin. Ondan sonra. Şimdi buradaki benim ID'm neydi? Sales Trends. Bunu da geldim. En alta gidip bunu Nerede gidiyoruz? Şuraya yazacak. Onu değiştireceğiz gerçi. Şu içerideki işlemleri ben diyorum ki buradan alalım. Success function'dan sonra data geliyor. Data burada tabii ki şey olacak. Chars data. Ama bakalım nasıl geliyor. Datayı mapliyor. Mount olarak. Sales mapliyor. Item mapliyor. Bunları yazıyor. Şunu bir deneyelim. Bu nereye kadar gidiyor? Data şöyle kopyaladım. Geldim projeme. Bu if success'ten dönecek zaten bize. Şuraya bir yapıştırdım. Doğru mudur? Bunu bunu kapatıyor. Bu bunu kapatmış ama şöyle bu neresini kapatıyor? Ona bir bakalım. Ha, if şöyle CTRL yapıp şu if'in içine alacağız sadece. Else kalacak. Onu unutmayın. Şimdi daha sonra buraya response nokta datayı yapacağız. Response nokta datayı mapleyeceğiz. Response nokta datayı mapleyeceğiz. Şimdi dönen amount tamam. Total sales dönmüyor ama bizde. Bize ne dönüyor? Sales count dönüyor. Sales count. Geldik buraya. Total amount'u şöyle kopyaladım. Geldim buradan total amount. Total revenue dedi. Ya ikisi de birer çizgi grafiği olacak çünkü. Burada öyle demiş. Şurada çizgi diyor. Çizgi diyor. Y, X ekseni kategoriler. Yani yukarıdan aşağıya doğru aylar olacak aslında. Ayları 45 derece çeviriyormuş. Multiline false demiş. Onu da bilmiyorum. Burada kolon sütunlarda işte X sütunu aylar olacak. Total sales. Şuraya şey yazalım. Toplam satış, toplam para diyelim. Sonra toplam satış line olacak. Bunlar karışmasın. Toplam para da line olacak. Böyle yapıştırdık. Bunun çalışması lazım. Şimdi gidiyor get total sales'a gidecek. Response dönecek. Success'e. Success'in içine girip response data mapleyip amount alacak. Sales alacak. Total amount alacak. Hadi bakalım. Çalıştıralım. Nasıl mapliyormuş bir görelim. Acaba bu neye göre mapledi şimdi? Onu da bir düşünüyorum aslında. Hepsini alıyor. Total count'ları döndürüyor. Sadece satış trendlerinde hata vermiş. Diyor ki unexpected string. Unexpected string.
Toplam satışlar, toplam review, total sales var deyip ne oldu ben size söyleyeyim. Total sales ve total reviews bize integer ve şey olarak geldi bunlar. Adını siz söyleyin. Integer ve decimal olarak geldi. O yüzden hata aldık diye düşünüyorum. Geldim buraya. Nerede yaptık bunu biz? Get trends'i çevirip, bu arada get trends'i dönenlerin hepsini string'e çevireceğiz. Bakın nokta to string diyorum. En son gelip to string diyorum. Hata verecek. Geleceğim DTO'ma, bunları da string yapacağım. Şöyle kaydettim. İndeksi de geldim. Bir yeniden başlatalım. Çünkü hepsini artık string döndürüyorum. String alıyorum. Yine gelmedi. Niye gelmedi? Unexpected string. Syntax error. Unexpected string. Ah, ne hatası olduğunu da yazmamış aslında. Bir saniye. Şurası iki kere gelmiş. Bak, iki kere yazmışız orayı. Şuradan fark ettim onu şu an. Herhalde artık gelmesi lazım aslında. Yine gelmedi. Neymiş senin hatan? 0,1 diyor ki source data is missing a component 0,1 C3 min C'si. 0,1 0,1'i almıyor mu? Şuradan geldim. 0,1 aldı. 0,1 aldı. 0.1 desem şuraya yapalım, pardon. 1, evet, nokta 1. O da ne olacak? Bizim bu decimalde order service'te total string diyoruz ya. Bir de bunu replace yapıp diyeceğiz ki sen virgül gördüğün yeri git noktayla değiştir. Hadi bakalım. Şimdi olması da göreyim. Çünkü orada 0,1 gibi bir hata vardı. 0,1 hani 0,1 virgül böyle böyle aldığı için. Ama daha niye hatam var ya canım içi. Missing a component. Min columns data 0,1 diyor. 0,1.
Order'da tamam. Acaba şey mi? Yok, değil. Bunlar total amount'ları alacak. Quantity zaten problem yoktur ama şurada bir hata olabilir mi? Şöyle yapalım. Buraya bir breakpoint koyalım. Tamam mı? Gelelim bunu bir F5 atalım. Şimdi buraya geliyor. Result 1 bizim bir tane gelmiş. Count 2025.02 35 168 kopyaladım. Yapıştırdım. Nokta geliyor bakın. Acaba şöyle nasıl diyebiliriz? 2025.02. Nerede bizim o grafik? Şurası acaba columns'ta X X mi oluyor bu? Columns, columns, sütun, data 1. Şurasını nasıl ayarlamış? Index'e geldim. X, X. X ekseni için X veri adını belirtiyoruz. Tamam. X veri adı concat months. Concat ne işlem yapıyor? JavaScript concat ne iş yapıyor? Elemanı birbirine concat metodu dizi ile diğer dizileri veya elemanları birbirine eklemeye yararmış. Ayları ekle diyor. Ayları gelip ekliyoruz. Şimdi buraya ekliyoruz. Yani X şeyine ekliyoruz aslında dizisine. Güzel. Ekledi buraya dizisine. Bizim months'umuz nasıl geliyor? Geldik. Months bizim 2025.02. Acaba burada months key months'umuz ne? Zaten string. Nokta replace nokta gördüğün yere git slash koy. Hadi bakalım. Yeniden çalışsın. Şu breakpoint'i kaldırdım. Yani oradaki büyük ihtimalle noktalar, virgüller onlar karıştırıyor. Şimdi neyi hatam var senin? Yine missing a component diyor. Şöyle geldim. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. C3 dedim. C3'te böyle bir hata almış. Push 0 is significant no data. Undefined error değil, değil. Error dedik.
He, noktaları kaldırmış direkt. Bakın dates'te direkt kaldırmış aslında. O zaman biz nokta gördüğümüz yere hiçbir şey yazmıyoruz. Siliyoruz. Replace ile noktaları kaldırdık. Hadi bakalım. Açılacak. Geçmedi. Hala diyor ki source data is missing a component. Source data convert column to day data. Component evet. Acaba şimdi bizim verimiz şuraya bir breakpoint atıyorum ben tekrardan. Şuraya bir yeniliyorum. Şimdi ben burada şeyde ne yapmış burada? Ayları alıp ayları şey yapıyor, total sales. Yukarıda şey yazmış mı? Yazmış. Tire koymuş. Yıl month demiş. Tireye göre ayırmış. Total sales toplamış. Remove demiş. Sales trend Ajax veri gönderilecek demiş. Bunları yapmış. X, X, total sales, total sales'i bir yerde kullanmış. Total revenue, toplam satış gelir, aylar. Tamam, biz de şöyle yapalım. Şimdi bu arada şuna bir bakalım ilk önce. Tamam, tamam. 862.00 toplam satış 35 862. Bu arada bir tane mi ayımız var bizim? Evet. Bir kere şöyle şunu bir çalıştıralım. Şu bir çalışsın. Tamam. Tamam kardeşim. Devam et. Tamam. Veri tabanına geliyorum. Orders'a geldim. Sağ tıkladım. Edit dedim. Şimdi burada 2 2 kalsın. Buradaki ayı gelip 1 yapıyorum. Enter'a basıyorum. Buradaki ayı gelip şöyle 1 yapıyorum. Buradaki ayı geleceğim. 3 yapacağım. Buradakini de gelip 3 yapacağım. En azından bir 3'e bir bölmüş olalım. Acaba şöyle mi bir şeyi vardı bizim? Bir tane verim var diyor senin. Evet, o öyle diyor. Çünkü bir tane verim olduğu için benim çizgi grafiğini çıkartamıyor arkadaşlar.
Biraz geç oldu ama güç olmadı en azından. Geldim buraya, projeme bastım. Yine hata verdi. Sen neyin hatasını veriyorsun? Source data is missing a component at 01. Şimdi veri tabanına tekrardan mı bağlanması gerekecek bizim? Şöyle bakalım. Bu sefer 3 tane geldi. Çok güzel. Tire dedik. Tire koydu. Tiredi. Tamam. Tiredi geldi. Nokta. Contain dedim. Şöyle CTRL F5 dedim. Şöyle bir tekrar çalıştırdım. Source data is missing component. Şimdi neyin hatasını verdiğini bana söylerse ben daha iyi anlayacağım ama anlayamıyorum bir türlü. C3 min CS'den dönüyor hata. Yani oraya gönderdiğimiz zaman dönen hata. Component 0,1, component at 0,1. Bunu kaydettim. Yeniden bir çalıştıralım tekrardan. Eğer olmazsa bu sefer şeyi döndüreceğiz. Index tarafındaki gün gelmedi. Yine hata verdi. Geldim buraya projeme. Index'e geldim. Dedim ki console nokta log months months yapıştır yapıştır. Bir bunlar ne geliyor onu görelim. Console log. En başta yazan month, sonra total sales, sonra total review. Aa, bir saniye. Chart sales trends. Bakın en başından beri uğraşıyoruz. Eğer sorun buysa büyük ihtimalle bu da olabilir de olmayabilir. Yani bilmiyorum. En azından konsola yazdıracağız. Bakalım geliyor mu? Gelmedi. Çok güzel. Array 3. Array 3. Array 3. Nasıl undefined geliyor? Undefined geliyor burada. 0 1 2 0 1 2 0 1 2 undefined. Niye undefined geliyor buraya? Item nokta month. Sales count, sales months. Bir kere bu months'muş. Item nokta months. Sales count, sales count, total amount, total amount. Peki buraya gelen var, var değil pardon. Şöyle var değil. Console nokta log Response. Bize bir dönen response'u da döndürsün. Yani biz ne geldiğini görelim burada. Get sale trends geliyor mu, gelmiyor mu? Geldi. F12'ye bastık. Bakın bir object gelmiş. Data var içinde. Months, sales counts, total amounts. Success true geliyor. Biz bunları büyük ihtimalle baş harflerini büyük yazdığımız için gelmiyor. CTRL Shift F5'te yaptım. Hadi bakalım. Artık gelir herhalde diye düşünüyorum. Yani başka bir şey bulamadım şu an. Düşünemedim. Bakın geldi. Niye bu kadar zorladı? Toplam para, toplam satış. 01 2025'in Ocak ayında ben 13 tane ürün satmışım ve toplam 259 lira kazanmışım. Şubat ayında 4 tane ürün satarak 220 lira para kazanmışım. Mart ayında 18 ürünle 383 TL kazanmışım. Satış trendlerim de bu şekilde. Aydan aya bakın Ocak'tan Şubat'a geçerken biraz düşmüş satışlarım. Ama daha sonra Mart'a geçtiğim zaman güzel bir sıçrama yakalamışım. Bunun da okuma şekli bu şekilde. Bu da bitmiş oldu. Şimdi sırada ne var? Sayılarla uğraşacağız. Bir tablomuz olur. Kritik stoktaki ürünler, sepette bekleyen ürünleri sayısı, toplam kullanıcım ne kadar ve toplam sipariş sayım ne kadar, onları göreceğiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.